Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen fenomen dizisi Duy Beni'den son bölüm kareleri getirdim. İşte arkadaşlar, son bölümden olan fotoğraflar herkesi bir hayli üzdü. Çünkü yarın dizimiz ekranlara veda edecek. Biraz sonra sizler için 20. bölüm özetini de yayınlayacağım. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.